Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Gezegenim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte üçlü Toybox paketi açıyoruz. Hadi hep birlikte açalım. İçerisinden 3 tane sarı, kırmızı ve pembe kutu çıkıyor. Önce pembeden başlayalım. Açalım hep birlikte. İçerisinden nasıl bir oyuncak çıkacak acaba? İçerisinden bir tane sakızımız çıkıyor. Tatlı mavi bir kutumuz var. Aa, içerisinden bir tane anahtarlığımız çıkıyor. Çok sevimli kırmızı bir anahtarlık. Bakın. Kilitleyelim bir kez. Bakın. Ne kadar sevimli değil mi? Ben çok beğendim. Böyle alalım. Kırmızıyı açıyoruz. Bakalım bundan nasıl bir oyuncak çıkacak. Çok heyecanlıyım. Bakın ne kadar sevimli. Aa, bu da ne? İlk defa görüyorum ama bakalım neymiş. Şuna bakalım. Aa, tartı. Küçük bir tartımız çıktı. Şunu şöyle takıyoruz. Bunu alt kısma takıyoruz. Bakalım. Burası yukarıda kalacak. Bunu da alt kısma takacağız. Şöyle takalım. Bu da şurada. Bakın bunu buradan tutuyoruz. Buraya bir ağırlık takıp tartabiliyoruz. Çok sevimli. Ve son kutumuza geçiyorum. Sarı kutumuzu açalım. Aa, bakın. Pembe, sevimli bir kutu. Bakın. Bunun içerisinden ne çıkacak acaba? Aa, bakın küçük minik bir kaykayımız çıktı. Bakın şu şekilde. Minik, sevimli bir kaykay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.